Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde limonata yapacağız. Malzemelerimiz 3 litre su, 2 su bardağı şeker, 1 tatlı kaşığı limon tuzu, taze nanemiz, 3 adet limonumuz, 1 adet de portakalımız var. Şimdi limonatamızı yapmaya başlıyoruz. 3 adet limonumuza 1 adet portakalımızı dilimleyeceğiz. Dilimlediğimiz limon ve portakalları rondodan geçiriyoruz. Rondodan geçirdiğimiz limon ve portakallarımız hazır. Şimdi 3 litre suyumuzun içine koyacağız. Sonra suyumuzun içine şekerlerimizi ilave ediyoruz. Sonra limon tuzumuzu ilave ediyoruz. Limonatamız en az 2 saat boyunca bu şekilde dinlenecek. 2 saatimiz doldu. Limonatamız hazır. Şimdi süzüyoruz. Ev yapımı limonatamız hazır. Afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.